Merhaba tüccarlar. Bugünün videosunda size çılgın sonuçları olan bir scalping stratejisini açıklayacağım. Bu ticaret stratejisi, sizi oldukça karlı hale getirmek için özelleştirilmiş popüler olmayan göstergelerin bir kombinasyonunu kullanır. Dolayısıyla, bu strateji hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız, bu videoyu bitirdiğinizden emin olun. Ancak devam etmeden önce, beğen tuşuna basarsanız ve abone ol düğmesine basarsanız çok sevinirim. Ayrıca videolarımın hiçbirini kaçırmamak için bildirim ziline tıklayın. HADI başlayalım. Bu strateji 5 dakikadan 60 dakikaya kadar tüm küçük zaman dilimlerinde çalışır, ancak çılgın sonuçları elde etmek için bu stratejiyi 5 dakikalık bir zaman diliminde kullanmanızı öneririm. Ayrıca, mum stilini Heikin Ashi olarak değiştirmemiz gerekiyor. Heikin Ashi mumları, bu strateji için çok uygun olan yumuşak fiyat hareketini gösterir. Şimdi göstergelere devam edelim. Göstergeler sekmesine, Chandelier Excite yazın. Evergood tarafından oluşturulan buna tıklayın. Tamam, bir sonraki gösterge için, ZLSMA yazın. Verfit tarafından oluşturulan bu göstergeye tıklayın. Şimdi gösterge sekmesini kapatın. Stratejimize iyi uyması için bu göstergelerde birkaç değişiklik yapmamız gerekiyor. İlk olarak, Chandelier Excite tıklayın ve giriş bölümüne gidin. ATRPERODU1 ve ATRMULTIPLIERI2 olarak değiştirin. Şimdi stil bölümüne gidin. Birçok öğenin işaretini kaldırmamız gerekiyor, bu yüzden burada beni takip etmeniz daha iyi olur. Bu öğelerin işaretini kaldırdıktan sonra, etiket al A gidin. Bunu mutlak tan çubuğun altında olarak değiştirin. Şimdi satış etiketi için bunu kesinlikle den çubuğun üstü olarak değiştirin. Tamamladıktan sonra tamama tıklayın. Ve şimdi, ZLSMA göstergesinin ayarlar menüsüne gidin. Giriş bölümüne gidin ve uzunluğu 50 olarak değiştirin. Tamamlandığında, tamama tıklayın. Grafiğiniz bu şekilde görünmelidir. Tamam. Talimatları net bir şekilde anlamadıysanız, bu videoyu geri sarmaktan çekinmeyin. Bunu yaparken, lütfen beğen düğmesine basın veya hatta bir yorum bırakın. Sizden haber almaktan mutluluk duyarım. Pekala. GIRIŞ koşulları. İşte herhangi bir pozisyon yerleştirmeden önce karşılanması gereken koşullar. Uzun bir pozisyon almak için, öncelikle fiyat hareketinin ZLSMA üzerinde görülmesi gerekir. İkinci olarak, al sinyalinin mum çubuğunun altında görünmesini bekleyin. Şimdi kısa bir pozisyon almak için, önce fiyat hareketinin ZLSMA'nın altında görülmesi gerekir. İkinci olarak, sat sinyalinin mum çubuğunun üzerinde görünmesini bekleyin. GIRIŞ ve çıkış SINYALI. Tüm koşullar yerine getirildikten sonra, artık giriş pozisyonunuzu yerleştirebilirsiniz. Uzun bir pozisyon için, girişinizi al sinyalinin göründüğü mum kapanışına yerleştirin. Stop loss'ınızı önceki düşük salınıma koyun. Bu strateji için, fiyat, ZLSMA'nın altından geçip kapandığında hedef kapatılır.
Kısa bir pozisyon için, girişinizi sat sinyalinin göründüğü mum kapanışına yerleştirin. Stop loss'ınızı önceki yüksek salınıma koyun. Bu strateji için, fiyat, ZLSMA'nın üzerine çıktığında ve kapandığında hedef kapatılır. Kulağa kolay mı geliyor? Size daha fazla örnek göstereyim. Grafikten, ZLSMA üzerinde bir al sinyali sağladığını görebiliyoruz, bu yüzden burada uzun bir pozisyon alacağız. Stop loss'ımızı önceki düşük salınıma ve hedefi, ZLSMA'nın altında kapanan tam muma yerleştireceğiz. Şimdi bir sat sinyali beliriyor. ZLSMA'nın altında ortaya çıktığını görebiliyoruz, bu yüzden burada kısa bir pozisyon alacağız. Stop loss'ımızı bir önceki yüksek salınıma yerleştireceğiz ve ZLSMA'nın üzerinde kapandığını görebildiğimiz bu mumun hemen sağını hedefleyeceğiz. Bu yeni al işaretini buradan alalım. Bu minimum bir kar. Şimdi buradaki kısa sinyal stop loss'umuzu tetikledi. Şimdi bu bir sonraki sat sinyali, 3,1 ödül, risk oranıyla büyük bir kar sunuyor. Bu uzun pozisyon küçük bir karla kapatıldı. Ve son olarak buradaki bu sat sinyali, ZLSMA yakınında görünüyor. ZLSMA'nın altında kapanmasını beklemek zorunda değiliz. Fiyat başlangıçta, ZLSMA dışında olduğu sürece bu sinyali görmezden geleceğiz. Geriye dönük test. Bu stratejiyi yüzlerce kez geriye dönük test ettim. Şimdi, işte sonuçlar. Bu grafiğe bakın. Stratejiyi 5 dakikalık bir zaman dilimi kullanarak Bitcoin üzerinde denedim. Toplam işlem aralığı %61 kazanma oranıyla 14 güne ulaştı. Portföyünüzde sermaye olarak 1000 dolarınız varsa ve 20 kat kaldıraçla işlem başına 50 dolar kullanırsanız, portföy büyüklüğünüzde %58,9'luk bir artış elde edersiniz. Bu da nihai hesap büyüklüğünde toplam 1589 dolara ulaşacaktır.
Bu stratejinin başarısı Heikin Ashi mum stiline dayanır. Fiyat hareketinde pürüzsüzlük sağlar, böylece daha doğru sinyaller verir. Şimdi bu stratejinin sonu. Umarım bu videoda daha fazlasını öğrenirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen abone ol düğmesine basın, böylece bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmazsınız. Her zaman olduğu gibi, zaman ayırdığınız için teşekkür eder, bir sonraki videomda görüşmek üzere.